Herkese merhabalar. Sizlere alerji doktorunun nasıl olunacağı konusunda bilgi vermek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Alerji doktoru deyince ne aklımıza geliyor? Alerji üzerine uzman olan, alerji üzerine deneyimli olan mı acaba bu konuda eğitim alan uzman mı? İşte bunları anlatmak istiyorum. Bir kere öncelikle alerji doktoru olunması için tıp fakültesinin bitirilmesi gerekiyor. Yani bir 6 veya 7 yıllık bir tıp fakültesi maratonunuz var. Tıp fakültesini bitirdiniz. Daha sonra çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olabilirsiniz. İç hastalıkları uzmanı olabilirsiniz. Dermatoloji uzmanı olabilirsiniz. Bu 3 branştan alerji doktoru olunabiliyor. Bir de göğüs hastalıkları uzmanı olabilirsiniz. 4 branştan alerji doktoru olunabiliyor. Eğer göğüs hastalıkları, dermatoloji ve iç hastalıklarından alerji doktoru olmak istiyorsanız bunlar yetişkin alerji doktoru oluyor. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanından sonra ise çocuk alerji doktoru olabiliyorsunuz. Buna göre tercih etmeniz gerekiyor. Yani siz çocuk alerji doktoru mu olmak istiyorsunuz, yetişkin alerji doktoru olmak istiyorsunuz? Ona karar vermek gerekiyor. Çocuk alerji doktoru sadece çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanlığından sonra oluyor. Bu ihtisasları da, yani uzmanlık ihtisasları da genellikle 4 ila 5 yıldır. Yani öncelikle bunları da bitirmeniz gerekiyor. Ne dedik? 6-7 yıl tıp dedik. 4-5 yılda ihtisas dedik. Kaç yıl yaptı? 11-12 yıl. Şimdiden bitti. Alerji uzmanı olduk mu? Hayır. Alerji doktoru daha olamadık. Daha sadece ana dalımız oldu. Çocuk alerji doktoru olmak için çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanlığını bitirdikten sonra 3 yıl üst ihtisas sınavına girmeniz, kazanmanız ve ihtisas yapmanız gerekiyor. 3 yıl. Sadece alerji, immünoloji konularında ihtisas yapmanız gerekiyor. Ve onu bitirdiğiniz zaman da diplomayı alın, size verdik, siz alerji uzmanı olduk denilmiyor. 1,5-2 yıl arasında zorunlu hizmet yapmanız gerekiyor. Yani bir 5 yıl daha harcamanız gerekiyor. Ne yaptı? Tıp fakültesi 6-7 yıl, uzmanlık 4-5 yıl, ne dedik? Üst ihtisas 3 yıl, 2 yılda mecbur hizmet, topladığımız zaman kaç sene yapıyor? Yaklaşık işte 16 ile 18 yıl gibi bir toplam eğitim hayatı gerekiyor. Bir de liseyi bitirdiniz, liseye kadar bitirdiniz, bir de bunu eklemeniz gerekiyor. Yani alerji doktoru olmak oldukça meşgaleli. Yetişkin alerji doktoru olmak için ise yine iç hastalıkları, dermatoloji, göğüs hastalıklarını bitirdikten sonra yine 3 yıl üst ihtisas yapmanız gerekiyor. Yine 2 yıl zorunlu hizmet yapmanız gerekiyor. Yani bir 5 yıl daha harcamanız gerekiyor. Temel olarak en az 6, 4, 10, 15 yılınızı vermeniz gerekiyor en az. Ama tabii bu hazırlıklarla, farklı şeylerle bu 16-17'ye kadar bulabiliyor. Onun için en az 15 yılınızı ayırmanız gerekiyor lise yılından sonra. Bazen aileler bazen diyor ya hocam diyor yani gittik diyor böyle bazen ağza gelmeyen laflar söyleniyor bazen ama bakıyorsunuz yani bir 15 yılını verip de bu mesleği yapmak isteyen kaç kişi var diye bir kendinize sormak istiyorum. Yani diyelim ki gücünüz var, zekanız var, imkanınız var. Acaba 15 yılınızı verip de uzman olunur mu, olunmaz mı bunu değerlendirmek gerekiyor. Çünkü bu meslek severek yapılacak bir meslek. Onun için öncelikle mesleğinizi sevmeniz, eğer alerji doktoru gerçekten olmak istiyorsanız, bu konuda başarılı olmak istiyorsanız olmanız gereken bir şeydir. Onun için alerji doktoru olmaya karar vermişseniz bu yoldan geçmeniz gerekiyor. Alerji doktorları hangi hastalıklara bakıyor? Özellikle astım, alerjik nezle, egzama, besin alerjileri, ilaç alerjileri, herediter anjiyoödem, kurdeşen, cilt alerjileri, yani alerjiyle alakalı birçok hastalıklara bakıyor. Cildin alerji hastalıkları, vücudumuzun alerji hastalıkları, alerjik nezle, birçok hastalığa bakılıyor. Bu şekilde ve bir de immünoloji hastalıklarıyla ilgileniyorlar. Yani bağışıklık sistemiyle alakalı hastalıklarda bakılıyor. Ve bu şekilde kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Ve bir de bu alerji doktoru olduktan sonra eğer doçent veya profesör de olmak istiyorsanız tabii ki yayınlar yapmanız lazım, çalışmalar yapmanız gerekiyor. Bu konuda özellikle kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Çocuk alerji doktoru, yetişkin alerji doktoru olunması oldukça meşgaleli biliyordur ama sonunda zevkli olan güzel hastalıkların tedavisini yapılabilen bir hastalıktır. Özellikle alerjik hastalıklar tedavisi olabilen ve sonucu da yüz güldürücü olan bir hastalık grubuyla ilgilendiği için bu mesleği yapmak da insana tabii ki bir mutluluk veriyor. Çünkü bazı hastalıklar var ki tedavisi çok zor ve başarısı da çok düşük olunca insan biraz psikolojik olarak bozulabiliyor. Ama bizim öyle değil. Alerji doktorları genelde teşhisi doğru koyarsanız, tedavisini doğru yaparsanız genelde sonuçlar da yüz güldürücüdür. Onun için alerjiyle ilgilenmek istiyorsanız, alerji doktoru olmak istiyorsanız bu yoldan geçmeniz gerekiyor. Sadece iç hastalıkları uzmanı olup, sadece göğüs hastalıkları uzmanı olup, sadece çocuk hastalıkları uzmanı olup, alerjiden deneyimli, alerjiden tecrübeli olarak yazılması o kişinin alerji uzmanı olduğunu göstermez. O konuda eğitim alması, uzman olması ve uzmanlık diploması olması ve kaşesinde de alerji immünoloji uzmanı olduğunun görülmesi gerekiyor. Onun için bu önemli.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizden haberdar olmak istiyorsanız, videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Alerji Doktoru Instagram sayfamızı, Alerji Doktoru TikTok sayfamızı takip ederseniz seviniriz. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum.